Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Airfryer'da patatesli cips tarifiyle geldim arkadaşlar. Damak lezzetinize göre baharatlarını ayarlayıp çok güzel bir cips yapabilirsiniz siz de. İlk önce 4 adet orta boy patatesimi güzelce kabuklarını soyduktan sonra şöyle bir patates dilimleyicisiyle arkadaşlar güzel bir şekilde ince ince olacak bir şekilde doğruyoruz. Bütün hepsine bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Özelliği ince olması zaten. Çünkü gerçekten bu incelikte olmayınca çıtır çıtır bir cips alamıyorsunuz. Ve daha sonra doğramış olduğum patatesleri başka bir kabın içerisine alıp üzerine buz dökeceğim arkadaşlar. Bir püf noktası bu. Güzel bir buzlu suda onu bekleteceğim arkadaşlar. İçerisindeki buzların erimesi kadar o süre yeterli oluyor. Siz bu sürede ara ara karıştırın arkadaşlar. Nişastasını hem böyle daha kolay bir şekilde salmış olacaktır. Şimdi bu şekilde güzelce karıştırıp kenara aldım. Görmüş olduğunuz gibi artık buzu tamamen eridi. Burada güzel bir şekilde yıkayıp ve başka bir kabın içerisine alacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi suyun rengi çok bulanık, nişastasını tamamen saldı. Başka bir kabın içerisine temiz su alıp tekrardan içerisine bir tur daha çevirip ve patateslerimi artık kurulamak için suydan alabilirim arkadaşlar. Ve temiz bir bezin üzerine saracağız arkadaşlar. Kurulama işlemi gerçekten ikinci önemli ve püf noktalarından bir tanesi. O yüzden güzel bir kurulama işlemi yaptığınızdan emin olmalısınız. Şimdi böyle temiz bir bezin üzerine hepsini güzelce sarıyorum arkadaşlar. Ve bir kağıt havlu yardımıyla bütün patateslerimi kurulayacak bir şekilde üzerinden gezdiriyorum. Daha sonra bezimin içerisinde ters düz yapıp bütün her tarafının kuru olduğundan emin oluyorum artık. Başka bir kabın içerisine alıp üzerine yağını ve baharatlarını ilave edeceğim arkadaşlar artık. Birazcık yağ gezdirmemiz gerekiyor. Çok fazla olmasın arkadaşlar yağ, çünkü yumuşayabiliyor bu şekilde. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı da tatlı toz kırmızı biber ben kullandım. Siz dilerseniz acı da kullanabilirsiniz. Ben çocuklar için tatlı toz kırmızı biber kullandım. Güzelce bir eldiven yardımıyla hepsine baharatlarımı yedirip ve airfryer'in içerisine alacağım arkadaşlar. Airfryer'de benim yaptığım dakika fazla oldu arkadaşlar. Ben 200 derecede 30 dakika yaptım fakat Biraz bence fazla kızardı. Siz 200 derecede 20 dakika yapabilirsiniz. Bakın 17 dakika kala baktığımda çıtırlığı biraz fazla geldi bana. Hemen başka bir kabın içerisine yapıp bütün patateslerime aynı işlemi yapıyorum. Ve artık ben doğal sesiyle sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.